Günaydın hepinize ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Ayın hmm, sekizi. <laughs> Bakalım, evet sekiziymiş. Şu anda saat onu geçiyor. Bu sabah e, biraz geç uyandım. Altı buçuğa falan doğruydu. Her sabah beş buçuk olmayabiliyor yani. Kalktım, ondan sonracığımı birazcık işte sabah rutini, ondan sonra birazcık çalıştım. Şimdi dedim ki artık bir videoya başlayabiliriz bence beraber. O yüzden günaydın, günaydın yani. Bugün cuma olduğu için ve uzun süredir benim aklımda böyle bir sürü farklı farklı şeyler olduğu için birazcık e, şeyden bahsetmek istiyorum. Kafayı nasıl toparlarız? Şu kafayı nasıl bir dağıtırız? Ondan bahsetmek istiyorum. Benim bu kafa toplamak için normalde yaptığım kafa toplamak yalnız üç tane şey var. Onlardan bir tanesi yazı yazmak. Bu pazar değil, sabah rutinimin bir parçası aslında. Her sabah yazmıyorsam bile içimden geliyorsa eğer e, sabahları bir defterim var. Çok şaşıracaksınız buna gerçekten. Bu benim iki bin yirmi günlüğüm diyelim, journal'ım diyelim. Önünde böyle yaşam alanları var. Bakıp da mesela düşünmemi sağlayan e, aile, işte romantik hayat, arkadaşlar, fiziksel sağlık vesaire gibi. Hani yazarken ne yazacağını bilemediğinde açıp da buradan aa evet şu konuyla ilgili hani bir şeyler düşünüyorum onları yazayım dediğim bir alan aslında, bir sayfa aslında yardımcı olsun diye. Bir böyle bir şey yapıyorum. Bence sabah kalktığın gibi yazı yazmak gerçekten iyi geliyor. Kafayı boşaltmak için, güne başlamak için, ayılmak için, hepsi için güzel bir şey yani. Ondan sonra bir de şöyle bir şey yapıyorum. <laughs> O da bu. Bu arkadaş, e, <laughs> bunu anlatmam lazım size, biraz komik çünkü. Bu arkadaşın adı Brain Dump Prompt List. Mm, mm, mm. Tabii ki böyle İngilizceyle bırakmayacağım ama Türkçe'ye çevrilmeyen, çevrilemeyen bir şey. Brain Dump, beyin çöplüğü anlamına geliyor. Kafa çöplüğü anlamına geliyor. Ee, bayağı bir düşündüm hani biz buna ne deriz, biz buna ne deriz diye. Kafa toplamak diyelim dedim ya da kafa boşaltmak diyebiliriz. Bence en güzel kafa toplamak. Kafa toplamak için kullanılabilecek soruların olduğu e, benim bir ücretsiz e, hediyem aslında İngilizce. Nasıl bir şey bu? Bunu ben hazırladım dediğim gibi. İkiye ayrıldı, iki kategoride. Bir tanesi özel hayatla ilgili. Özel hayatla ilgili de yine bir sürü alt kategoriye ayrılıyor. Tabii ki yani kategorilere ayrılmak durumunda. İşte en baştaki mesela e, verilen sözler, eşine verdiğin, çocuğuna verdiğin, sevgiline verdiğin, ailene verdiğin falan böyle şeyler var mı? Mesela eşine verdiğin bir söz, onunla beraber yapman gereken bir şey, işte çocuğuna verdiğin bir şey, bir söz var mı? Onu bir düşünüyorsun, o var mı, yok, bu var mı, yok, ay şu var, onu yazıyorsun bir kenara. Mesela burada da boş sayfa var. İstersen buraya, istersen günlüğüne, istersen boş bir yere yazıyorsun. Sonra ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü falan diye gidiyorsun. Mesela şey var, en, en değişik gelenlerinden bir tanesi ya da en faydalı olabileceklerden bir tanesi.
Ee, önümüzdeki süreçte gelecek olan organizasyonlar, özel günler. İşte doğum günü var mı yakın zamanda, yıl dönümü var mı, bayram seyran var mı falan. Çünkü önceden hazırlık yapmak kafa toplamak için çok önemli gerçekten. O yüzden onlar var. Ondan sonra kişisel gelişim, işte, e, keyif, projeler, bir sürü şeyler var mesela böyle hani zaman nereye gittiğini bilmediğimiz küçük küçük işler olur ya. Onlar falan var. Bir de şöyle bir kategori var. Burada on iki kategori toplamda galiba bu özel hayat kısmı. Bakayım on altı kategori. Yani kaç soru var bilmiyorum. Ee, mesela şey var, beklediğim şeyler. Bir işte paket bekliyor olabilirim bir siparişimden. Ya da bir tamir, bir şeyin tamir edilmesini bekliyor olabilirim mesela. Şunun gibi. <laughs> Bunları bir yazıyorsun. Bütün bu listenin üzerinden geçince kafanda tuttuğun, ay şunu da yapmam lazım, ay bunu da yapmam lazım dediğin her şeyi kafandan kağıda bayağı boşaltmış oluyorsun. Sonra bunun bir de profesyonel olan kısmı var. Yani say-, bayağı kalın bir şey bu arada. <laughs> Sayfaları geçtiğin zaman işte profesyonel hayatınla ilgili, iş hayatınla ilgili, okul hayatıyla ilgili olabilir. Orada yapman gereken neler var? İşte bir e-mail yazman gerekiyor mu? Bitirmen gereken bir proje var mı? Vesaire gibi. Bu arada sabah bir dışarı çıktım. Hala üşüyorum. Her ne kadar Londra'da hava güzel olsa da hava durumlarına hoş geldiniz. Neyse, o yüzden böyleyim yani, aslında kıyafetim falan var. <laughs> Neyse, e, sonra bunun üzerinden geçiyorum. Bunun üzerinden böyle full geçmesi uzun sürüyor. O yüzden, e, her hafta bir kere olabilir, iki haftada bir olabilir, üç haftada bir olabilir. Üzerinden geçip kafada tutma, tuttuğum ki minimum şey tutmaya çalışıyorum kafamda. E, ne kadar çok şey tutarsan o kafa o kadar çalışmıyor gibi geliyor bana. Minimum tutmaya çalışsam da yine de orada duran ve yazıya geçmeyen, planlara girmeyen şeyleri kafadan kağıda aktarıyorsun. O kağıdı da sonra alıyorsun. Yapılacaklar listelerine, işte Google takvime, ajandana, ne kullanıyorsan artık oralara koyuyorsun. Kafandan çıkıyor ve hayatında bir plan haline geliyor. Maksat bu. Kullandığım ikinci şey de bu. Şimdi sana sorarım. <laughs> Bunun Türkçesi gelsin mi? Kullanır mıydınız böyle bir şey? Çünkü bunu Türkçeleştirmek bayağı bir zaman alacak. Ee, İngilizcesini istiyorsanız İngilizce web sitemde var. Oradan indirebilirsiniz. Ama Türkçesini yapmak bir zaman alacak. İstemiyorsanız yapmayacağım. O yüzden bana haber verin. Hatta şöyle şurası mı oluyor, burası mı oluyor? Bırakıyorum. Anketi de bırakıyorum. Bir de bu var yani yaptığım. Üç şey dedim değil mi? Üçüncüsü de beyin fırtınası. Onu da ben genelde tek başına yaptığımda değil, biriyle yaptığımda inanılmaz verim alıyorum. Benim kafa şey şeklinde çalışıyor ya. Kahvede içelim bir yandan. Sabah kahvesi. Ne diyordum? Ha, benim kafam şöyle çalışıyor. Biriyle konuşurken e, sorunları çözme yönünde çalıştığı için daha çok yeni fikir, güzel fikir çıkarabiliyorum. O yüzden de haftada bir kere eşimle, haftada bir kere babamla, e, bir kere kendi iş koçumla, bir kere de başka bir iş sahibi bir arkadaşımla, yani dört tane beyin fırtınası seansı yapıyoruz, toplantısı. Yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saat kadar sürüyor. Yani her hafta değişiyor tabii süreci, konuşmak istediğin şeylere göre. Ve bu hayatımda e, çok sevdiğim ve beynine çok güvendiğim insanlarla e, beyin fırtınası yapıyorum. Bir de böyle kafamı topluyorum.
Böyle hızlı hızlı girdik yani. Kafa toplamalar böyle işte. Bunları anlatmak istedim. Eğer sizin de beyninizde bir sürü şey dönüyorsa şu anda koronadan dolayı olabilir ya da ne bileyim okullar başlayacak diye şeyler var, işe geri dönme hikayesi var falan. Bu süreç bitmeden yapmak istediğiniz şeyler varsa ama bir türlü bir türlü o kafayı toplayamıyorsanız bunları paylaşayım diye bu videoya <laughs> başladım. Sanırım şimdi biraz daha çalışacağım. Saat şu anda on bire doğru iyice yaklaşmaya başladı. Ve e, öğle yemeği saatimiz bir. O yüzden ondan önce yeni videoların yüklenmesi lazım. Bunları bir döneyim. Ondan sonra tekrar bir sohbetleriz. Saatler biri gösteriyor şu anda. Yemek on beş dakikaya hazır. Biz de orada bir eczaneye gidiyoruz. Burada şu anda resmi tatil İngiltere'de. E, Cuma günü Victory of Europe mu? Öyle bir day, <laughs> öyle bir gün. O yüzden e, resmi tatil olduğu için daha çok insan var dışarıda. Ama burada da karantina devam ediyor. Burada böyle hafta içi hafta sonu değişmiyor Türkiye'deki gibi. Sürekli bir şey var yani. E, insanlar evden çıkmıyorlar aslında. Yürüyüşe çok çıkıyorlar. Herkes köpeklerini sürekli yürüyüşe çıkarıyor. Dolayısıyla şey gibi bir durum var artık. E, köpekleri rahat bırakın birazcık gibi bir durum var. Bizim de eczane hemen şu köşede. Gitmişken bir markete de küçük bir market var, gireriz diye düşünüyorum. Eldivenlerimizi aldık. Yani iki dakikalık bir iş. Ondan sonra döneceğim. Öğle yemeği yiyeceğim. Ee, klasik bu saatlerde her zaman olduğu gibi. Öyle size buranın son şu anki halini göstereyim. Bugün Thor'la öğlen yemeğinde böyle bir yemeğimiz var. What is this babe?
It's a minestrone
Hmm, minestrone çorbası.
with pesto.
Pesto soslu minestrone, monostrone çorbası. Eline sağlık Thor. Bugün İngilizce kanalda yeni bir video çıkacak Cuma olduğu için. Ee, bir on dakikam falan var o videonun çıkmasına. Ama bu arada son zamanlarda e, şu kulağımdaki piercingler canımı çok acıtmaya başladı. O yüzden yeni bir şeyler bakmaya başladım. Hatta şöyle söyleyeyim. Şuradaki bu yıldızlı olan zımbırtı şu. <laughs> Bu buradaydı. Ve gerçekten üzerine yaptıkça acıyordu. Çünkü arkası top şeklinde onun. O yüzden şu anda bu arkası düz olanla değiştirdim. Ve tabii ki hiç hoşuma gitmiyor bunun görüntüsü çünkü gitmiyor. <laughs> Açıklamaya bak. Ve buradaki böyle çok uzun olan dal gibi olanı da bununla değiştirdim. O da daha rahat oldu. Şimdi buraya bir tane almak istiyorum. San- sanırım bu kulak olayında bu arada hemen kızardı ya. Yani nasıl bir esmerlik bu ben de bilmiyorum. Sürekli bir kızarmalar bir şeyler. Hiç esmerliğin o e, kızarmama özelliği gibi güzel özelliklerini almamışım yani. Neyse. Kırmadım, tamam, iyiyiz.
Ee, şöyle düşünüyorum. Bunlar, bunları inceltmeyi düşünüyorum ve uçlarından böyle taş sarkıtmayı düşünüyorum. Yani değiştirmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde buradakileri de. Şundan çok memnunum. Burada bir nazar boncuğum var ve çok seviyorum onu. Hep yanımda ama gizli. Ee, buradakine de tek bir taş alayım diyorum. Birkaç tane buldum. Beraber bakalım ve sipariş verelim diye düşünüyorum bu on dakikada. Böylece zamanı da biraz verimli kullanmış oluruz. Şimdi şöyle opsiyonlar buldum. Bir tane bu var. Bu e, altın. otuz üç pound. Ben altı milimetrelik istiyorum. altı milimetre bile bence uzun olacak. Hatta bakalım gerçekten uzun olacakmış şu cetvelimizden. Yani oraya daha ince bir şey bulamıyorum. Sizin bildiğiniz varsa söyleyin bana. altı milimetre bile. Nerede kamera? Kameram nerede? Şu kadar falan. O bile yani bence uzun aslında. Ama daha ince bir bar bulamıyorum. Ee, ve taşı da mümkün olduğunca büyük olsun dedim. dört milim. O da otuz pound'a falan geldi. Yani çok boyutu uymayacak bir şey için acaba vermesem dedim. Sonra onun böyle şey olmayanı var. Adını sen söyle. Aa hayır, gold'u gitmiş. Bitmiş gold'u. Neden bitmiş? Peki. Bekleriz belki o zaman. Sonra böyle bir damla şeklinde, daha doğrusu damla da değil, markiz diye geçiyor herhalde bu. Bunu buldum. Bunun da arkası düz. Bu da değişik olabilir diye düşünüyorum. Bir de böyle, yok bu değil. Bunun alakası yok. Bu öbürü için baktığım. <laughs> Geri alıyoruz. Sanki yani şununla şunun arasında kaldım. Bu daha güzel olacakmış gibi gelmişti zaten bana. Ve sanırım da öyle olacak. Çünkü bu bir kere zaten yok şu anda. Altında emin değilim almam gerekti ama bunu kaydedelim. Bunu nereye kaydedelim? Gold Ear Piercing diyelim ki ne olduğunu da unutmayalım. Böyle bir yere kaydedelim ve kapatalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Piercing Mania'dan sipariş vereyim dedim. Bilmiyorum. Hani deneyeyim dedim en azından bir. Piercings by type diye bir şey var. Acaba burada heh, labret dediği. Okey. Labret. Bu değişik bir şeye benziyor. Heh, şöyle küçüklerden gösterin yahu. dört milimlik bir şey var burada. Bunun sadece de taş olanı var mıdır diye bakıyorum. Ee, bence yok. Bence yapmamışlar. Yani şöylesi var. O da benim sevmediğim bir tarz. Falan falan falan. Labretmiş bunun adı. Bak hiç bilmiyordum. Geri gelelim bakalım neler var başka. Retainer ne sizce? Retainers. Ha bunlar kocaman bir şeyler ya. Bu olmamış bunlar. Peki bunu internetten geri dönüp bakalım. Biz e, labretmiş. Yeni öğrendik. Öğrendiğimiz bilgileri kullanalım. Labret dört milimetre. Aha.
Hayır, o biraz, biraz önceki o değil. Beni kandırmayın. Bu nasıl? Buna bir bakalım. Sonracığıma. Hayır, o biraz önceki, o da değil. Burada şey yazalım. Gold gem yazalım. Hmm, şimdi biraz bizim yerlere geldik bence. Okey. Evet, şu benim sevdiğim tarz bir şey. Kesinlikle. Bu biraz önce baktığımız zaten. Ondan sonracığıma gold istemiyoruz şu anda. Ha, şunlar da güzel benziyormuş ama Etsy'den alışveriş yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Okey, bir de bu açtıklarımıza bak bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Yuvarlak değişik bir şeymiş bu. Stone color. Ama kendisi zaten altın rengi değil, şey değil. Evet, olmadı bu. Bu gitsin. Buraya gelelim. Gold Jewel Labret. Peki. Ha, bu da altı milimetre. O zaman niye beni kandırdınız arkadaşım diye sorarım yani. dört milimetresi yokmuş demek ki. Burada ne var? Burada ne var? Hayır. dört milimetre bar length piercing gold gem jewel. Gold diyelim önce be. Shopping. Hep aynı yerlere gidiyoruz, görüyor musunuz? Hep hep. Bu, bu nasıl bir şey acaba? Buna bir bakalım. O Etsy. Onu istemiyorum. <laughs> Kendi kendine konuşanlar derneği. <laughs> Hmm. Ay bu çok güzelmiş. Ama o kadar büyük bir şey işte acıtıyor. Acıtıyordu. Evet, bu kadar baktıktan sonra fark ediyorum ki gold'ların hiçbiri yok şu anda. O yüzden bu proje yalan oldu. Ama saat şu anda on altı otuz. O yüzden videoyu açabiliriz bence. Hadi bakalım. Tı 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 tın tı tın public. Ve değişiklikleri kaydet. Çıktı. Kimler İngilizce kanalda takip ediyor buradayken? Burada. Artık çünkü içerikler birbirinin aynısı olmamaya başladı. Merak ediyorum orada da var mısınız diye. Aşağı yorum atar mısınız? Bir bakayım bakalım. Okey, bu da çıktığına göre şimdi biraz yorum cevaplayacağım ama ondan önce bakayım son bir ne, neler kalmış. Çünkü bugün cuma. Gerçi ben cumartesileri çalışıyorum ama e, bugün cuma saat dört buçuk. Bakalım bakalım neler kalmış bugün ve yarın için. Hmm. Biraz daha iş yapayım ben. Evet.
Artık yavaş yavaş günün sonuna yaklaşıyoruz. Bu evet var ya, beni rahatsız ediyor bazen. Neyse. Günün sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bir ajanda e, güncellemesi yapabiliriz bence. Bu değişik bir şey olacak. Çünkü aynı zamanda bir haber de vermiş olacağım size. Daha önce sanırım buradan vermediğim. Kamerayı çevirelim. Haftalık plan görüntüsü buna benzemeye başladı şu anda. Ee, bu haftalık planları biz beraber Mayıs plan gecesinde yaptık. Önümüzdeki haftada şöyle bir post-it aldım yeni. Bu arada sevdiğim kırtasiye ürünleriyle ilgili video yapacağım. Şu anda durum böyle görünüyor. Ama baştan görmek gerekirse hani şu bahsettiğim sayfalar vardı ya, bunlar geldi. Artık bastırıl-, bastırılabilir, <laughs> bastırılabilir ürünler var Getesto'da. Yani satın aldıktan sonra P D F'ini in-, indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Kendi printerınıza ya da dışarıda bir yerde bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra da, hı, bastırdıktan sonra da A beş kağıda bastırabilirsiniz ya da A dörde bastırıp ikiye kesebilirsiniz. Kesip deliniyor ve bu hale geliyor. Yani bir tane aslında basmak, bir tane almak yeterli. İstediğiniz kadar basıp kullanabiliyorsunuz. Çok daha bence maddi anlamda başarılı. Hepsi Türkçe gelenlerin. Ajandada son durum bu tam olarak. Öyle bir göstereyim dedim yani böyle bir yandan. Anneler Günü indirimini kaçırmadınız umarım bu arada. Biz biraz geç kaldık paylaşmak için. Ben paylaştık sanıyordum. Ondan sonra paylaşmadığımızı falan fark ettim. Bu yeni ürünlerle beraber birazcık yoğun geçti. Şu anda ve hep en sevdiğim kalem. Şu anda ve çok uzun zamandır en sevdiğim. E, şurada kullandım mı? Bunu ne, ne zaman kullandık? Bunu ne zaman? Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım. Gerçekten mi? Yakın zamanda kullanmamış mıyım bu kadar konuşup konuşup yani? Ha, aşağılarında yok. Şurada var ama. Şurada gösterebilirim gerçekten. Şu renkten bahsediyorum. Elimdeki kalem o. Bir de burada bir tane daha kalem var. Buna güleceksiniz bence. MAC'in Spice diye bir dudak kalemi var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Hatta şimdi yenilemem lazım. O geldi aklıma. Onun aynı renklisi ama, e, kesinlikle ve kesinlikle çok daha rahat ve çok daha ucuz tabii ki. Hatta yedide bir mi sekizde bir mi ne fiyatı. Berry M markasının. Bu bir İngiltere markası. E, ya bilmiyorum, bazen böyle şey falan diyorum. Bir buradan oraya getirsek mi? Hani öyle bir şey mi yapsak? İnanılmaz beğendim bunu. Bir tane de burada tutuyorum. Bundan bir tane de üst katta var. E, makyaj masamda ki hem buradayken çalışırken yenileyim hem de yukarıda makyajımı yaparken burada tırnaklarımın hepsini kestim ve yenilemem lazım. Pazar günü bir manikür bizi bekler. O zaman evde bile olsak kendin için yap deyip şu dudak kalemimizi bir yenileyelim bence. Ne var ki? Ne var?
Bu arada arka planda Thorsten babamla şeyi konuşuyor. O da değişik bir şey aslında. Onu da anlatmasam mı acaba? Siz bizim e, şeyle tanıştınız değil mi? Loki ile. Bu sürüngenimizle. Onunla ilgili bir gelişme. Tahmin edin bakalım ne? Bence mükemmel. Bir de akşam rutinimde göstermiştim kendi yaptığım bu dudak balmını. Vazelinle Golden Rose'un mat rujlarından bir numarayı <laughs> karıştırdım. Azalmıştı yani, bitmek üzereydi. Hatta sürünmüyordu bile. Böyle bir vazelin yaptım. Bence de çok güzel oldu. Yes. Mm. Not yes. Yes. Hadi bakalım biraz evde gezelim ya. Çaça'ya yeni yataklar aldım. Bu arada siz gördünüz mü onları bilmiyorum. Şöyle gösterebilirim galiba. Böyle gümüş rengi, e, tüy biriktirmesin diye üstünde. Bir tane buraya aldım. Bir tane de e, üst kata. Hayır, üst kata değil. Bir tane de salona aldım. E, salondaki yatağını da üst kata çıkarttım şuraya. Çok mutlu oldu gerçekten. O yüzden artık burada yatıyor. İşte kemiğini falan buraya getiriyor. Kemik de değil bu gerçi. Bir şey boynuzu. <laughs> Köpek olmasının <laughs> hayatınızdaki değişiklikleri diyorum. Geçen hafta sonu bir sürü bir yeri düzenledim. Mesela mutfakta işte kiler dolabını falan düzenledim. Bu arada şu anda e, bulaşık makinesini duyuyorsunuz. Ondan sonra mutfakta bayağı bir düzenleme yaptım. Üst katta düzenleme yaptım. Thorsten'ın dolabını falan düzenledim. Bir de ya bebeğim uyuyor burada. <laughs> Çaça. Ne yapıyorsun anne? Sıcak mı geldi sana? Bakalım. Ne yapıyorsun anneciğim burada sen? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapılıyor burada acaba? Öpücükler mi? Öpücükler, öpücükler mi? Öpücükler, öpücükler mi? Hemen sevgiye hazırız, hemen. Mesela burayı yaptım, düzenledim. Ee, burası bizim böyle evlilik köşemiz gibi bir şey yani. İşte bir sürü bir sürü şeyler var. Artık çok daha temiz. Çünkü bu kartları falan hep, bu tebrik kartları vardır ya, o tebrik kartlarını falan hep alıp çerçevelere koydum ki dağınık olmasın diye. Şu anda bence çok daha iyi oldu. Nasıl? Güzel olmuş mu? Evet, bayağı bir yer yani. Düzene girdi. Bahçeyi düzenledim. Hala çamaşırlar var ama yapacak bir şey yok. Çamaşır makinemiz bozuldu. Çok enteresan bir haber daha size. Ee, çamaşır makinemizin kapısı bozuldu. İşte basıyorsun çalışıyor, sıkıntı yok ama şey yapıyor işte, e, kapı sıkışması F altı error'u falan veriyor. Neyse <laughs> açtı babam tabii ki. <laughs> Klasik. Ondan sonra açınca şeyi fark ettik. E, o bağlantı noktasındaki bir şey yanmış. Sonra internete girip bakıyoruz. İşte bu seri numaralı bu model çamaşır makinesi. Meğersem bu modelde zaten bozukluk varmış. Geri toplamışlar. Bizim haberimiz yok. Yangın riski var diye. Yani <laughs> Allah korumuş şu anda. <laughs> Diyebileceğim başka hiçbir şey yok. O yüzden onu da beklediğimiz için çamaşır da yıkayamıyor, yıkayamayacağım. Ee, bugünlerden cuma olduğuna göre yarın yıkıyor olmam lazımdı. Niye cumartesi yıkıyorum? Peki.
Niye cumartesi yıkıyorum? Şu yüzden cumartesi başlayınca işte cumartesi bir iki üç çamaşır, onlar kuruyor. Pazar günü bir daha iki üç çamaşır. Pazartesi gününe kurumuş bitmiş oluyor. Eğer pazar başlarsam pazartesine kalıyor, salıya kalıyor ve ben onları toplamayı unutuyorum. En son akşam rutinimizde de unuttuğum gibi. Dolayısıyla da cumartesi sabahı yıkamaya başlayıp pazar akşamı bitirmeye çalışıyorum bu çamaşır işini. Ee, ama herhalde bu hafta biraz sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Yani aslında diyeceğim şuydu ki bu çamaşır makinesine de girmeden önce e, kafa toplamak güzel ya. Kafa toplamak için e, etraf toplamak da güzel bir şey. Onu diyecektim. O yüzden eğer biraz vaktiniz varsa şu anda bence organizasyon tam anlamıyla mükemmel bir yaklaşım olur şu anda. Belki işte zaman organizasyonu, belki e, alan organizasyonu, belki beyin organizasyonu ama genel olarak düzene girmek için harika bir zaman. Ve sürekli bunu demişim gibi hissediyorum son zamanki videolarda. Harika bir zaman, harika bir zaman. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size, çok enteresan. Bu hafta salı günü, salı mıydı? Evet, salı günü e, YouTuber'lara, yani şö- şöyle anlatayım şimdi, karışık oldu birazcık. YouTube Space, buradaki YouTube'un ana merkezi yani Londra'daki, e, sürekli olarak böyle organizasyonlar yapıyor. İşte başka YouTuber'lara, ki genelde bunlar yüz bin üstü YouTuber'lar oluyor. E, başka YouTuber'lara hitaben bir sürü organizasyonlar yapıyorlardı. Biz de işte gidiyorduk, davet ediliyorduk falan. Ve bu organizasyonlarla da başka e, YouTuber'lar da konuşmacı oluyordu. Bunlardan bir tane de benle yapacaklardı. Ee, yani eğer bu korona olayı olmasaydı o eğitimlerden bir tanesini, konuşmalardan bir tanesini ben verecektim ki çok heyecanlı bir şey bu benim için gerçekten. Ee, neyse olmadı koronadan dolayı ama şeye karar verdiler, online olarak yapmaya. Ee, dolayısıyla da bir bana sordular, bir de birine daha sordular buradan. Çok heyecanlı bir şey, yani çok gurur duyduğum bir şey benim bu. Geçen, geçtiğimiz salı günü, yani üç gün önce de ben kendi konuşmamı verdim. Bu konuşmada şeyle ilgiliydi, video planlarını organize etmek. <laughs> Şaşırdık mı? <laughs> Hayır. Şey falan diyorum böyle konuşmada. İşte bunu böyle organize ediyorum, bu planı böyle yapıyorum. İşte videoları bu akıştan geçiriyorum, prosesim bu falan filan. Sonra da şey diyorum, bana deli kadın demeyin, arkamdan deyin ama yüzüme demeyin falan. Çünkü gerçekten çok böyle e, sıkı takip ettiğim sistemlerim var. Özellikle video ile ilgili. Ki mesela böyle ara ara, ara video çıkmıyorsa bir karışıklık olmuş olması, bir böyle problem olmuş olması lazım. Bu sistemden önce çok daha zor çıkıyordu. Çünkü çok uzun bir süreçten geçiyor. Yani önce düşünüyorsun, sonra çekiyorsun, sonra edit, sonra bilmem ne falan. Ve ipin ucu kaçıyor bazen sistemin olmazsa. O yüzden hani birçok e, yaratıcı, içerik üreticisi bazen düzenli olamıyor. Onunla ilgili bir konuşma verdim. Buradan da şeye geliyorum yani. Yani kafa toplamak ve hayat organize etmek derken işin içine sosyal medya, YouTube videosu organize etmek bile giriyor. Yeter ki insan bir şeyleri düzenlemek istesin diyorum ve buradan da tekrar açıklıyorum yani bu olay benim hobim bence. Bence benim bir numaralı hobim planlama, iki numaralı hobim de organize etme. Ve hiç böyle biri değildim. Hiç yani. Neden oldu bilmiyorum. İyi oldu bence. Güzel bir şey. Şu anda saat on yedi kırk ve artık haftayı, yani haftayı demeyeyim, yarın da çalışacağım için ama cumayı kapatmanın vakti geldi. Kalem almam lazım, akmayan bir göz kalemi.
Şimdi Thorsten'la e, yakındaki bir süpermarkete gideceğiz galiba. Tesco gibi bir yere. Sizi götürmeyeceğim çünkü koronadan dolayı hiçbir yere ellememek vesaire çok önemli olduğu için bir de saçma sapan insanların bakmasını istemiyorum. Gerilmelerini de istemiyorum şu anda. O yüzden sizi götürmeyeceğim ama e, çiçek almaya gideceğiz. Anneler Günü olduğu için pazar günü anneme çiçek alacağız. Aslında en sevdiği çiçek Yasemin ama herhalde Yasemin bulamayız diye düşünüyorum. O yüzden başka bir şey alacağız. Online e, sipariş etmeyi denedim internetten. İnanılmaz pahalı. <laughs> Burada çiçek çok pahalı. <laughs> Gerçekten. Eğer Ankara Anlaşması'yla falan geliyorsanız, gelmeyi düşünüyorsanız <laughs> bence çiçekçi açmak çok mantıklı olabilir. Hakikaten ben bunu niye hiç düşünmedim ya? Evet, çiçekçi açmak mantıklı olabilir. Ona gitmeden önce artık günün kapanışını yapıyorum ve size de kısaca hoşçakalın diyeceğim. Ee, bunun için şunu yapacağım. Ee, maillerime ve gelen kutularıma bakacağım. Bu bugün yüklediğimiz videonun yorumlarına bakacağım birazcık. Ondan sonra e, bu koçluk görüşmesi yaptığım danışanlarıma, hala bu sözlere alışamadım Türkçe'de özellikle, e, bir özel program var. Oradan onların mesajlarına bakacağım. Bir ihtiyaçları var mı, benimle ilgili acil bir şey var mı diye. Ondan sonra bugün cuma olduğu için yarının planını yapacağım. Tabii ki Google takvimimde. Google takvimle ilgili de bence bir video gelsin. Gelsin mi? Gelsin. <laughs> Kendi kendine sorup cevaplayan insanlar. Neyse. Ee, <laughs> sonra da e, bitireceğim. Ve akşam rutinine geçeceğim. Akşam rutinini zaten daha önce paylaştım. İzlemediyseniz, yeniyseniz falansa filansa işte böyle buralara koyuyorum. Klasik şey, klasik şeyler. Sonra da yarın cumartesi olduğu için haftalık plan yapılacak. Bu gördüğünüz ajandadaki ikinci haftaya geçilecek. Haftalık plan rutinimi de daha önce paylaşmış olabilirim. Galiba paylaştım. Ama görmek isterseniz sonraki vloglara da dahil ederim. Artık günü kapatabiliriz. Bence bir bahçede hoşça kal demek güzel olabilir bu video için. Hadi gidelim. O ne ya? Saka kuşu gibi bir şey vardı bahçede. Wow. Evet. Çok güzel bir Londra günü. Bugün yirmi bir derece falan da hava. Yarın da böyle olacak. Ondan sonra bir anda on bire düşüyoruz. Sizde ısınıyor. Galiba hep böyle dönüştürüyoruz. Burcu ne diyorsun? Çok güzel bir gün. Buraya şezlong koyduk. Bahçemiz olduğu için çok şanslı olduğumuzun farkındayım. Ee, birazcık da düzenleme yaptım ki yazın burada geçireceğimiz için, evde olacağımız için buradan da keyif alabilirim diye. Güller falan açmaya başladı. Gerçekten güzelleşmeye başladı bahçede. O yüzden biraz burada da vakit geçiririm diye düşünüyorum şimdi. Sonra da akşam yemeği vesaire. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Çok teşekkür ederim tekrar hepinize izlediğiniz için. Umarım keyifli olmuştur. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve keyifli bulduysanız bence bir aboneliği hak etmişim demektir. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı, planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın. Muah.